Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lale modelinde paylaştığım bu ara modeli paylaşacağım, inşallah göstereceğim. Bunun ismi kuş gözü diyorlar. İnşallah bunu göstereceğim Allah izin verirse size. Bakın arkası bu şekildeydi bunun. Bunu da ördüm size göstermek için. Arkası da bu şekilde bakın. Modelimiz 4 ilmeden oluşuyor. 4 artı 1 2 koyabilirsiniz siz. Burada ben bir tane koydum. Bakın 3 D'li de 4 D'li dedikleri kabartmalı bir model. Çok güzel oluyor. Bunu kendi ara model olarak değil de ana model olarak da kullanabilirsiniz yani. Çok güzel bir model çünkü biraz daha yaklaştırmak istiyorum. Evet. Evet. Şimdi modelimi anlatmaya başlayayım inşallah. Dediğim gibi modelimiz bir kenar ilmeği, bir tane de ilme alıyorum. Yanına bir ters örüyorum. Bakın bu birinci değil de ikinci ilmeği alıyorum. Çıkartıp çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Diğer yanındakini de örüyorum. Ve şimdi bu ortadaki ilmenin değil arkadaki ilmeği alıyorum. Birini sağa birini sola çeviriyorum. Evet. Bakın, kenarlardaki ilmeler ortaya geldi. Ortadaki ilmeler kenara kaydı. Evet, iki tane bakın. Burada bir tane örmüştüm. Şurada bir tane ters örmüştüm. Bakın bayağı sık güzel oldu. Burada da iki tane ters örüyorum. Yine bir atlayıp ikinciyi alıyorum. Çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Aynı arkadan, bu sefer arkadan alıyorum bakın. Arkadan aldım. Öndeki ilmeğimi çevirdim. Dördünü de düz olarak örüyorum.
Arkada ise hiçbir işlem yapmıyorum. Tersi ters, düzü düz olarak örüp gidiyorum. Bu 4 ilmeği arkadan ters örüyorum. Önden düz ördüğüm o ilmeleri arkadan ters olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğerine dediğim gibi arkadan bir işlem yapılmıyor. Sadece tersi ters, düzü düz olarak örüp gidiyoruz. İkincisi ise bakın ikinci sıramda yine yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Bakın bu kenardaki ilmeği ortaya alıyorum. Ortadakini yine kenara aynı pozisyona getireceğim. Açıp kapatıyorum yani. Evet. Şimdi bunu da ördüm. Şu kenardaki ilmeğimizi içeridekini dışarı alacağım. Dıştakini içeri alacağım. Arkadan ilmeğimi alıp düz olarak örüyorum. Her ikisini de örüyorum. Evet. Şimdi de ön yüzden alıyorum. Arkadan tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet, arka sıramı ördüm. Şu anda ön yüzdeyim bakın. Şimdi burada bir tanesini bitirdim. İkincisini yapacağım. Ortadaki iki ilmeği kenarlara alacağım. Bak. Sağ tarafa çevirdim. Düz ördüm. Ortadakine de örüyorum. Şimdi ortadaki ilmeği sol tarafa kaydıracağım. Arada iki tane haroşam var. Onu örüyorum. Ortadaki ilmeği sağ tarafa geçiriyorum. İkisini de düz olarak örüyorum.
Birini sağa, birini sola çeviriyorum. Açıyorum yani bakın. Kenardakini ortaya aldım, ortadakini kenarlara getirdim. Arkadan tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet. Şimdi bu dışarıdaki ilmeleri içeri alacağım. Evet. Arkadaki iki ilme bakın sürekli arkada örülüyor. Öndeki ilmeler ise sürekli ön yüzde örülüyor. Ve kabartmalı bir görüntü ortaya çıkıyor. Evet. Bakın şu an modelim tamamlanmış oldu. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Bir içeridekini dışa büküyorum. Arkadan dönüp geliyorum. Tekrar dışarıdakini içe büküyorum. Yani açıyorum, kapatıyorum. Şu sırayla modelimi tamamlamış olacağım. Bir defa daha göstermek istiyorum. Çünkü modelim öyle uzun uzadıya anlatılacak bir model değil. Çok basit ve gösterişli güzel bir model. Dediğim gibi bu modelimizi siz ana model olarak da kullanabilirsiniz. Ben ara model olarak kullanıyorum ama dediğim gibi bakın. Şimdi son kez gösteriyorum. Şu içerideki bakın bu ilme sürekli bükülüyor. Bir içeri bir dışarı sürekli S çizip gidiyor bakın. Şu anda dışarı aldım. Dışarıdaki ilmelerimi ise içeri alıyorum. Evet, dediğim gibi ortaya ister iki tane koyun, İsterseniz bir tane koyun ilmenizi. Bu sizin tercihinize kalmış. Sık olmasını hatta 3 tane de koyabilirsiniz ara ilmeleri. Su gibi götürmek isterseniz 4 de koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bakın ben 1, 2, 3 tane motifimi tamamladım, modelimi. Dediğim gibi modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Aradaki ilmeği, o artıları siz kendiniz belirleyin. Bakın burada ben 2 tane koydum. Burada ise birer tane koymuştum. Aradaki fark bu. Bu birazcık daha bir kalın ip. Bu biraz daha orta kalınlıkta bir bebe yünü. Burada ise bakın arada kullandığım ara modelim. Evet. Şöyle koyuyorum. Tercih sizin. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.